Aslı Hanım, şöyle insanlar var. Böyle birilerine kızıp hırs yapıp iki ayda on on beş kilo falan veriyorlar. Mesela ben birine sinirlenince direkt pizza söylüyorum. Diyette hırs diye bir şey var mı?
Diyette hırs bence de olmalı. Ama bunu şöyle düşün, hani bu böyle ne olursa yapmalıyım, hani sağlıksız da olsa yapmalıyım gibi bir hırstan bahsetmiyorum. Fokuslanmadığın, odaklanmadığın ya da o işe emek vermediğin neyde başarılı oldun bugüne kadar?
Hiçbir şeyde.
Hiçbir şeyde. Başarılı olmak istiyorsan buna da odaklanacaksın ve o başarı ondan sonra geliyor.
Aslı Hanım, herkesin hayatında en az bir kişi vardır. Hani o bir kişi şu an gözünüzün önüne geliyor eminim. Böyle yiyip yiyip kilo almayan, o sinir bozan o kişi.
Keşke ben olsam. Evet, değil.
Böyle bir şey mümkün mü?
Var arkadaşlar maalesef. Evet, böyle bir şey var. Şöyle, bu bir genetik, metabolizma hızıyla alakalı da bir e, genetik ama bu Türkiye ortalamasının yüzde beşi. Yani öyle olduğu için o kişilerden biri değilseniz bu mücadeleyi vermek zorundasınız. Sağlıklı besleneceğiz.
Benim var o zaman, çok şanslı arkadaşım. O yüzde beşlik dilimde.
Evet.
Üniversiteden arkadaşım.
O da kilo alır ama o sizden daha zor kilo alır. Onun beslenme şeklini çok değiştirmesi gerekir ya da genetiğinde böyle bir artısı olsa da sağlık problemi yaşaması gerekir gibi gibi. Yani o kişi değilsen <laughs> üzülme ama bana gelmeye devam <laughs> edeceksin.
Yanlış bilinen doğrularla ilgili bir sorum var.
Evet.
Nedir bu peynir olayı?
Peynir yememek mi yanlış?
Evet, peynir yememek ya da peynir yemek.
Yemek yanlış. Bu daha çok soruluyor. Yemek yanlış ya da işte süt grubu ben yediğim anda şişiyorum. İşte ben hayatımdan sütü çıkardım, çok sağlıksız olduğunu düşünüyorum. Evet, yaşadığım çok fazla insan var. Ben peynirsiz yaşayamam. Benim için kahvaltı demek peynir demektir. Ama beni şişiriyor mu dersen şişirmiyor. Çünkü benim sütle ilgili bir intoleransım yok. Ama senin eğer inek sütüne karşı bir intoleransın varsa keçi peyniri tüketebilirsin. Bu da bir seçenek. Ya da keçi yoğurdu yersin, badem sütü içersin. Bunlar da bir seçenek. Ama bunun intoleransını bilmen lazım. Bu kafaya göre bırakılacak bir şey değil. Kalsiyum eksikliği yaratırsın vücudunda. O yüzden de tahlillerine bakalım. İntolerans testi yapalım. Böyle bir sorunun yoksa da peynirden vazgeçme.
İntolerans testlerinin doğruluk oranı nedir?
Bu testin güvenilirliği hangi antikora baktığıyla alakalı. O yüzden de hani kafamıza göre tabii ki gidip her yerde intolerans testi yaptırmamalıyız. Bir kere bunun hangi antikor dediğimiz immünoglobulin G var, E var, bunlara bakılarak yapılanlarının önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bakılan testte mikrobiyata tahlilleri de var, nefes yoluyla yapılanlar da var, kanla yapılan var, saç örneğiyle yapılan var. Hepsinin tabii ki burada hani anlatmaya kalksak çok uzun sürer.
O yüzden doğru olan intoleransı bulursan evet, senin için de doğru bir beslenmeye ilk adım demektir.
Diyete başlamadan önce kan tahlili kesinlikle yapılmalı mıdır?
Yüzde yüz. Yani buna başka bir cevap olamaz. Çünkü altta yatan bir problem var mı bunu bilmiyorsun. Sen belki kilo almayan bir insandın. Bir anda on kilo aldın. Tiroidlerin bozuldu, farkında değilsin. İnsülin direncin var, farkında değilsin. Polikistik over sendromun var, bilmiyorsun. Bunun için öncesinde mutlaka bir kan tahlili bakıyoruz. Bu kan tahlillerinde tiroidler, kolesterol, ürik asit değerleri, işte insülin seviyen, mineraller, vitaminler, bunların hepsine bakıp ondan sonra sana uygun beslenme tedavisini vermemiz gerekiyor. Bir hastalık varsa önce bir endokrin kontrolü, buna cevabı ben veremem ama endokrinden sonra sana hastalıklara göre bir diyet programı yazarım.
Karnımız gerçekten guruldamaya başladığı zaman mı hazmetmeye başlıyoruz? Şimdi yeni trend bu. Karnınızın guruldaması aslında o sırada tam olarak yağları yaktığınızı gösteriyor ya da midenizin ve bağırsaklarınızın çalıştığını gösteriyor.
Şimdi bu bir fiziksel açlık sorusu aslında. Şöyle cevaplamalıyız bu soruyu. Kaç saattir açsın? Yani belki mide ile ilgili bir problemin var. Buna cevap olarak hep aç olduğunu düşünüyor olabilirsin. Belki mikrobiyotada bir problem var. Probiyotik kullanman lazım. Bağırsağınla ilgili bir sorunun var. E tabi bunların altında yatana gene bakacağız. Ama sen on saat, on beş saat açlıkla hayatını devam ettiriyorsun. Şimdi bir öğün beslenmeler var ya, çok sinirleniyorum.
Evet, evet, gerçekten asla yapamayacağım bir diyet modeli.
<laughs> Bak şu an gene sinirlen. Kesinlikle. Çalışıyorum. <laughs> Yapma. Allah aşkına. Sonra metabolizmalar bozuluyor. Sonra biz, biz uğraşıyoruz tekrardan. <laughs> Şöyle yani bir öğün beslenme. Ben mesela bu intermittent fasting beslenme şeklini çok fazla kullanan insanla karşı karşıyayım bu ara. Bilinçsiz bir şekilde yapılıyor.
Evet.
Senin şeker değerlerinde bir problem varsa sen bu şekilde beslenemezsin. Yani diyabet hastasıysan bu şekilde beslenemezsin. Ya da bunu sürdüremediğin için zaten kilo alıyorsun. Sen on ikide güne başlamak, kahvaltı yapmayı sevmemek bir seçenek olabilir. Ama sonrasında sekizde de o akşam yemeğini bitirmen gerekiyor bu beslenme şeklinde. E şimdi kim her gününü hayatı boyunca sekizde yemeği bitirmiş olarak geçirebiliyor? Bunu on gün, on beş gün sürdürürsün.
Çok zor günümüz koşullarında.
Doğum günün mü yok? İşte evlilik yıl dönümün mü yok? Arkadaşlarınla bir sosyal akşam mı yaşamayacaksın? O yemek dokuzda başlıyor, önüne geliyor. Bunu ne kadar süre devam ettirebilirsin?
Çok doğru.
Sonra bu beslenme şekline vücudumuza alıştırıyoruz. Ve ondan sonraki süreçte sen sekizden sonra yemeye başladığın her gün Artı kilolarla uğraşıyorsun ya da günde tek öğün yiyordun, üç öğüne geçtin o gün, kilo almış olarak geliyorsun. Yani metabolizmayı mutlaka dengeli ve sağlıklı bir şekilde besleyerek bu problemleri yaşatmamanız lazım. O yüzden de kişiye özel. Yani bizim hep söylediğimiz şey, böyle beslenmenin doğru olduğu insanlar da olabilir ama bu tamamen kişiye özel ayarlanmalı.